Son zamanlarda bazı kişilerin e, evlerine berber çağırarak tıraş oldukları ya da berberlerin böyle gizli bazı yerlerde bazı müşterilerini tıraş ettikleri yönünde görseller ya da haberler, videolar görüyorum. Bu çok riskli. Biliyorsunuz yasal olarak şu anda onların böyle bir şey yapmaları mümkün değil ama gayri resmi olarak yapıyorlarsa eğer hem berberler kendilerini çok büyük tehlikeye atıyorlar hem de müşterilerini tehlikeye atıyorlar. Çünkü şu anda bir kişinin hasta olmaması, herhangi bir şikayetinin olmaması onun virüsü taşımadığını veya bulaştırmayacağını göstermez. Berberlik ya da kuaförlük sırasında o bir metrelik mesafeyi korumanız mümkün değil. Dolayısıyla bu işin doğası gereği insanlar büyük risk altında. Hem berberden müşteriye bulaş olabilir, hem müşteriden berbere bulaş olabilir. Bu açıdan yani bunu asla yapmamaları lazım. Bu dönemde hani bu mutlaka önlenmeli. Bu konuda hassas olmalarını rica ediyorum. Yani hem vatandaşlarımıza hem de berberlerimize bu dönemde büyük sorumluluk düşüyor. Bir süre maalesef bu işlerini yapamayacaklar. Daha sonra e, bu e, süreç düzeldikten sonra inşallah tekrar herkes kendi mesleğine, doğal hayatına devam edecek. Bu dönemde bırakınız saçlarınız biraz dağınık kalsın, bir şey olmaz.
Bu kapatılmadaki amaç bulaştırıcılığı önlemek için önemli bir adımdı aslında. Hani insanların algısı şöyle oldu: berber salonları kalabalık, o yüzden orada bulunmamamız için kapatıldı. Halbuki bir de madalyonun öteki yüzü var. Berberler çok kolay taşıyıcı olabiliyorlar ve insanlara bulaştırabilirler. Çünkü magazin basında da görüyoruz, yerelde de duyuyoruz bunları. Şöyle bir uygulama var. E, kişi eve berberi çağırmak istiyor. Berber gitmek istemese bile e, yine ısrar ediyorlar.
Berber tıraş ettiği kişi Covid hastası olabilir. Eğer henüz kuluçka dönemindeyse ortaya bir belirti çıkmayacaktır. Yani berber e, bakımını yapmak için evine gittiği kişinin hasta olup olmadığını bilmeden ona müdahale etti diyelim, tıraş yaptı e, ve berber aldı hastalığı. Berberde de yine on dört gün boyunca kuluçka süresince bir belirti olmadığı için kendini sağlıklı zannedip çalışmaya devam ettiğinde her temas ettiği kişi risk altına girecektir. E, bunun örnekleri yaşanmaktadır. E, kötü, üzücü durumlara ver, e, kötü, üzücü durumlara sebebiyet vermemek için bu konuda vatandaşlarımıza özellikle çok görev düşüyor. E, lütfen kişisel bakımlarınızı artık evde yapabildiğiniz kadar yapın. Hep diyoruz iki üç hafta daha sabredin. Ondan sonra kuaför salonuna da berbere de gidersiniz.
E, Salgından önce de sık sık e, berbere gidiyordum. E, ama tabii salgın başladığı günden beri önlemler kapsamında berberler, kuaförler kapatıldı. E, gidemiyoruz haliyle. Eve çağırmaya değecek bir risk olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir başkası da eve çağırmayı düşünüyor olabilir. Böyle bir zincirleme oluşabilir. Yani insanlar için sağlık açısından tehlikeli olabileceğini düşünüyorum.
Salgından önce kuaföre giderdim. Eee, eee, saç bakımı, eee, kişisel bakımlar olmak üzere kuaföre giderdim. Ayda bir giderdim. Açıkçası eve çağırmak çok, eee, sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Hani, eee, çok fazla tanıdığın insanlar olmayıp, hani, s yani hem belki de bana güvenmezler, belki de ben onlara güvenmem. O kadar tehlikeli bir zaman ki kimse kimseye güvenmiyor şu zamanda zaten. Eve çağırmak çok sağlıklı değil bence.